Günaydın. Bugün kahve saatinde size beyaz termosumla olan bağımı anlatmak istiyorum. Önemsiz bir şey belki ama benim için önemli nedense. Uzun zamandır bunu kullanıyorum. Yaralandı, berelendi. Artık uzun sürüşler yaptığımda kahve soğuyor. O yüzden ama evde mesela mokapotun içinde tutmuyorum kahveyi çünkü soğuyor. Buna koyuyorum. Birkaç fincan kahve git git gel içiyorum. Sonra baktım hani böyle soğuyor, dedim şey yapayım, başka bir termos alayım. Gittim şu hani çok pahalı bir marka, yani çok methedilen bir marka diyeyim. Şimdi artık her şey pahalı. Onu aldım. Gerçekten de sıcak tutuyor. Fakat beyaz termosumu istiyorum yani. Çok ilginç. Acaba onun beyazını alsaydım şey yapar mıydım bilemiyorum. Alışır mıydım bilemiyorum. Ama ona alışamadım. Tekrar buna geri döndüm. Eşyalarla bağlantımın bu şekilde olduğunu bilmiyordum. Yani tamam, eskiyor. Yenisini alıyorum ve aynısını alıyorum. Hani o şekilde bir bağ yine şey oluşuyor, devam ediyor. Ama yani bu termosta da böyle oldu. Yani her şeyde olduğu gibi. Bilmiyorum. Niye böyle? Bu güzel bir termos ve soğutmuyor. Çok sıcak. Ama sen buna niye alışamıyorsun Ayten? Çok acayip ya.